Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün sizlere havlu çalışacağım. Çok güzel bir havlu modeli. Kendisi de çok güzel. Havlum kadife, Gonca'nın havlusu arkadaşlar. Modelimiz bu. Daha önce de Instagram sayfamda da çalıştığım bir model. Adı Sultan. Evet, bunun yapımını anlatmaya çalışayım. Model kayalı, güzel, hoş bir model. Havluyu tek kenar olarak çalışacağım. Siz isterseniz tabii ki iki kenarda çalışabilirsiniz. <coughs> Bunun için arkadaşlar çizmeli kullanıyorum. Polyester kullanıyorum. Numaralarını vereyim. 815, 3324, yeşil olarak da 315 arkadaşlar. Krem havlum krem. Kremin numarası da Leylak'tan 120 numara. Polyester kullananlar için geçerlidir bu numaralar arkadaşlar. Bu arada çizmeliydi dediğim numaralar. Evet. Şimdi çiçeği çoğunuz biliyorsunuz ama kenar anlatımını yapacağım. Öncelikle havlumuzun kayalarından başlayalım. Tek kenar dediğim gibi arkadaşlar, arka kenar yaptığım taraf küçük kayalar. Şimdi bunlara sayı vermem gerekiyor. Çünkü birçoğunuz kaya yapmasını biliyorsunuz. Kayayı anlatmayacağım. Bunlar da sayı arkadaşlar. Küçük kenarda, arka kısımdaki kenarda 7 tane kaya var. 7 kaya, her bir kayada 18 zürafa var. Pardon, 17 zürafa var. Yani 17 zürafa geçiyorum. Altındaki sıra zürafalar 18 tane olduğundan aklımda 18 kalmış. 18 zürafa üstüne 17 zürafa ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıp bunu bitirdikten sonra başlangıç ipini kesmeyin burada. Yani iplikten ipi hiç kesmeden başlayın. Burada ip kesiği olmasın diye kalan iplikle de buradan kenar kuyumcu kafesini geçebilirsiniz aralarda. Bunu nasıl ayarlıyorum arkadaşlar? Önce onu söyleyeyim. Buradaki baştakini yaptık. Sondaki kayayı da yaptım. Ondan sonra arada kalan bu zürafaları saymak zorundayım. Çünkü burada Eşit gelmesi gerekiyor. Ya da saymazsam bile ortalarsınız arkadaşlar. Bu şekilde. Buradaki tam ortaya gelecek şekilde. Bunu da yaptıktan sonra diğer arada kalan kayaları sayarak yerleştirebilirsiniz. Ve bu aralara da küçük oyalar yapacağım. Onu da zaman kalırsa gösteririm. O tabii ki isteğinize kalmış. Nasıl isterseniz öyle bir oya da koyabilirsiniz. Çok da önemli değil. Şimdi büyük taraf, ön taraftaki kayaların sayısı arkadaşlar. Çok soruyorsunuz. Kaya sayısını. Kaya sayısı yani çok fark etmez. Ne kadar isterseniz o kadar yapın. Yani bunun belirli bir sayısı yok. <clears throat> Kendime göre ayarlıyorum. Yani kuralı yok. 35 olacak, 40 olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Nasıl sığıyorsa. Burada önemli olan bu zürafa kayasında önemli olan alttaki zürafaların çok seyrek olmaması. <coughs> Pardon. Çok seyrek olmasın. Yukarıya doğru güzel bir şekilde çıksın diye seyrek yapmayın arkadaşlar. Hani çok da sıkı bir iç içe de girmesin. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olur. <clears throat> Şimdi bunun benim yapmış olduğum sayı 32 zürafa üzerine 31 tane denk geldi. Burada bu modelde kenarda 3-4 tane zürafa bırakarak bu kayayı başlamamız gerekiyor. Çünkü buradan bir kaya dal çıkaracağız. Şöyle buraya doğru. O yüzden buradaki bir kısım kalması gerekiyor. Evet, aralarda kaç bırakmışım? 6 tane zürafa bırakmışım. Bunun da üzerine arkadaşlar şu kuyumcu kafesini geçerken ipi hiç kesmeden buradan devam ettim. Bu şekilde hiç kesinti olmadan kayaları tamamladım ve 5 kaya var arkadaşlar bu kenarda da. Her biri 31 zürafadan oluşuyor. Aralarda da 6 tane zürafa bırakmışım. Tabii ki bu size göre değişebilir bu rakam. Dediğim gibi önemli değil. 33 olur, 35 olur. Önemli değil. O zürafanın sıklığına <clears throat> göre değişiyor arkadaşlar. Herkesin eli bir olmadığı için sayılara fazla takılmayın. Şimdi burada ne yapıyorduk? Size kayanın biraz nasıl dik durabilmesi için birkaç tüyo vereyim. <coughs> Şimdi ne yapıyorduk burada? Kayalarımızı yaparken arkadaşlar ipi çok gerdirmeyin, çekmeyin. Yani kaya başta altta nasıl gidiyorsa başa doğru aynı şekilde çıkması gerekiyor. Yukarı taraftan çok ipi çekerseniz, yani olduğu gibi düğüm yapın. İpi çekmeden bu şekilde arkadaşlar. Bu kayalarda da en önemli şey yan kenarlarda dikkat etmeniz gereken püf noktası var. Daha önceleri ben o şekilde yapmıyordum ama yine de düzgün çıkıyordu kayalar. Ama şimdi sanki biraz kenarlar aşağı doğru batık kalıyor. Bunun sebebini de nasıl, neden olduğunu çözemedim ama bir şey buldum ona çözüm. Neymiş? <clears throat> En sona geldiğim zaman en sonki zürafaya, evet, burada arkadaşlar takıldı yine. Evet, burada çift sarıyorum arkadaşlar. Eğer tek düğüm çalışıyorsanız en sondakinde çift sarıyorum. Çünkü orası aşağı doğru batık kalmasın diye. Dönüyorum. <coughs> Pardon. Kusura bakmayın. Dönüyorum. Burada da çift sarıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şurası aşağı doğru batık olmuyor. Dik çıkıyor yukarıya doğru. Aynı şekilde burasını da yapıyorsunuz. Bakın aynı seviyede oluyor. Çift sarmadığım zaman burası biraz daha aşağı doğru geride kalıyor burası. Güzel olmuyor. Orta kısmını da çektiriyor o zaman arkadaşlar. Bunu bu şekilde kayayı bir deneyin. Ve seyrek de yapsanız kenarlara dikkat ettiğiniz sürece kayanın düzgün çıkacağını düşünüyorum. Deneyin, mutlaka olacaktır. Şimdi yeşil dalını göstereyim size. Kuyumcu kafesini biliyorsunuz arkadaşlar. Tekrarlamaya gerek görmüyorum. Yani bunu da yaparken hiçbir gözlemeye atlamadan sırayla hepsini batarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada yeşili ekleyelim. <clears throat> Yeşili 3 zürafa ile başlıyoruz. Kayaya çok yakın olmasın diye arkadaşlar ya da burada artırma işlemi yapacak olduğumuz için kayaya 2 zürafa kalaraktan burada aynı yere bir tane daha batarak burada artırma işlemi yapıyorum. Yani 2 zürafada 3 zürafa olmuş oluyor. Geriye ipimi alıyorum. Bu yeşil dalın kayaya doğru yatkın olması için kaya tarafından artırılması gerekiyor. Yani 3 sayımızı başa kadar hem korumuş oluyoruz hem de kayaya doğru eğilmesini sağlıyoruz. Aynı yere tekrar batarak hem artırıyorum. Bakın artırdım. Hem de kayaya doğru eğiliyor. Bunu dik olarak yukarı doğru artırmayı çekmeyin arkadaşlar. Çektiğiniz zaman dal eğilmiyor. Dik çıkıyor. Yani şu şekilde bakın benim tutuşum, havluyu tutuşum böyle dimdik değil. Bu tarafa doğru tutuyorum. Böyle tutunca ipi dik de çeksem sağa doğru eğilmiş oluyor. Çünkü o tarafa doğru tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç uğraşmadan eğilmiş oluyor. <clears throat> 3 sayısını koruyoruz. Çünkü her seferinde sağ taraftan artırmış oluyorum. Yakından göstereyim. Bakın. Bakın bunlar artırma şekli ve her sırada bu şekilde dik çıktığı görülüyor ama kayaya doğru eğilimini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Yani böyle dimdik yukarıya doğru değil, bu tarafa doğru eğilmiş. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Dediğim gibi elimde tutuş şekli bu tarafa.
Evet. Bunu bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bunu tam kayanın tepesine kadar değil. Hani boşu boşuna bu kadar yer işlemeye gerek yok. Şunu işleyip şuralara kadar getirdik mi? Yani çiçeğimizi koyalım. Şöyle. Bakalım mesafe ne kadar? Dalı buradan buraya kadar getirirsek şunun altından, yani şuraya kadar yapmamız yeterlidir ölçerek. Yaptıktan sonra buraya tutturmayı da size göstereceğim. Ben şimdi bunu oraya kadar bir çıkayım. Sonra o tarafı da anlatırız. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi bakın kendiliğinden kayaya doğru eğrilmiş oldu. Ben hiçbir şey yapmadım. Yani bu şekilde bu taraftan ne tarafa eğdirecekseniz eğer yaptığınız dalı o taraftan artırmanız gerekiyor. Başa kadar aynı işlemi yapa yapa çıkıyoruz ve bu şekilde eğilimini görüyorsunuz. Neredeyse kayaya kendisi tutunacak kadar yaklaşmış. Şimdi burada bu şey yeterli. Burada 3, 4 kalana kadar yeterli. Çiçeğin zaten oraya yerleştirecek kadar mesafe var. Şimdi bu sayıyı küçültelim. 3'ü 2'ye düşürelim arkadaşlar. Çünkü tutturmamız gerekiyor artık. Ucu biraz da sivri olsun. Evet. <clears throat> Bakın. Şimdi şuradakine tutturmam gerekiyor onu. Bunu böyle fazla çekmeyin. Kendi halinde bırakın. Burada bir tane daha geriye döneyim. Evet. Tek sayıya düşürdüm. Bakın tamamen buraya geldi ve fazlası bile var. Evet. Buradan bir çift düğüm atarak tutturmamız yeterli arkadaşlar. Bunu keselim. Şimdi çiçeğimizi dikeceğimiz zaman çiçeğimizden önce yandaki yaprağı da göstereyim.
Bunları arkadaşlar çiçeği monte etmeden önce, hatta ben kayayı bile ütüledikten sonra bu yeşil dalını yapıyorum. Çünkü kayalar ütülendi mi tamamen oturuyor. Ondan sonra yeşili yapmak, ayarlamak daha kolay oluyor. Tavsiye ederim, mutlaka öyle yapın. Şimdi bundan iki tane dal çıkacağız, yaprak çıkacağız. Bunu da ne yapıyoruz? <clears throat> Yani belirli bir yerlerinden, bunun da bir sayısı yok. Bir taneyi 7. zürafadan çıkayım. Tamamen kendinize kalmış bir şey arkadaşlar. Bu yaprağımızı da ipimizi saklayalım. Yaprağımızı 3 ile başlayacağız. Aynı gözlemeye şurada çok çekip de o gözlemeyi açmayın arkadaşlar. Dışa çıkık olmasın. Yaprağımızı arkadaşlar yanlardan artırarak yaprak şeklinde kaça kadar artırırız? 5'e kadar artıralım. Bu da size kalmış. Yani önemli değil. Çok büyük olmasınlar. Çok küçük de kalmasınlar. Modele göre uygun bir yaprak boyutu olsun. <clears throat> Bunu da yapımını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben bunu da tamamlayıp geleyim. Bunu yaptıktan sonra burada da çok yukarıya çıkmadan, çünkü orayı çiçek kapatacak hemen hemen. Yani buradan ya da şuradaki zürafadan, yani aralarında kaç kalmış olur? 2, 4, 6, 8. Hadi olsun 9. 9.'dan da bunu çıkarız arkadaşlar. 2 tane yaprak yapıp geleyim ben.
Evet arkadaşlar, yapraklarımı bitirdim. Ne yaptık? 3 ile başladım. 5'e kadar artırdım ve sonuna kadar bitirip kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde dalımız hazır. Çok da güzel oldu. Evet, şimdi buraya bu çiçeğimizi nasıl konduracağız onu bakalım. Bu kolay. Önce şu çiçeğin kenarındaki şu ayrıntıyı size anlatayım. Bazı arkadaşlar anlamamış olabilir. Kontür geçerken arkadaşlar, evet, kontür geçerken en sonkine zürafaya battım. Şimdi köşe döneceğiz buradan. Dönerken çift sarıyorum. Çift tek önemli değil ama daha dik dursun diye çift sarıyorum. Geri dönüyorum. Tekrar çift doladım. Ve burada aynı gözemeye batıyorum ve bunu biraz uzun bırakıyorum. Yani bildiğimiz kuyumcu kafesi ama işlemler aynı yerde oluyor arkadaşlar. Yanındakine gene geliyoruz. Yine aynı şekilde iki tane batıyorum. Aman dönüyorum. Sarıyorum. <laughs> Evet, çok konuşkan bir kişi olmadığım için arkadaşlar takılıyorum böyle bu şekilde anlatmakta. Evet, gördüğünüz gibi yandaki zürafaya. Bu çiçeğin yapımı da sayılarını da vereyim arkadaşlar. Ona göre uygulayın. Çiçeği her zamanki gibi parmakta sihirli halkayla 5 zürafa ile başladım. Bir sıra döndükten sonra yanlardan artırarak her zamanki gibi 8 sayısına ulaştım. Eksiltmeye başladım. 5 zürafa kalınca kestim. Şöyle anlatayım, göstereyim. Aynı bildiğimiz <coughs> motifler arkadaşlar. Bunda 4 değil de 5 kalınca kesiyoruz. Çünkü üst sırasında 4 tane kirpiğimiz olsun diye. Bu da tamamen kendi fikrimce bir çiçek yani uygulamasıdır arkadaşlar. Havluya göre uygulamışımdır. Yani beğenilen de bir model oldu. Hoş da gözüküyor. Havlunun modeliyle de uyumlu.
Evet, sanırım anlatabildim arkadaşlar. Kuyumcu kafesidir. İşte biraz yüksek tutarsanız uçlarını bu şekilde fırfırlı görünüyor kenarları çiçeğin. Evet, kontürleri döndükten sonra yeşil yapraklar yapın arkadaşlar, mutlaka yeşilleri yapın. Ondan sonra orta damarlar. Bu da tiyodur benden sizlere. Çünkü yeşil yaprakları yaptığınız zaman bu çiçekler ayrılmıyor artık. Yapraklar birbirine tutunuyor. Ve yeşilleri 4 kirpikle başlayıp bu şekilde yapıp 4, 3, 2, 1 diye bitirdim. Ondan sonra ütüleyin. Mutlaka ütüledikten sonra orta damarlar arkadaşlar ütüleyip iplik kendini tamamen sıkıştırdıktan sonra damarları yapın. Diğer türlü güzel olmuyor. Ben her türlüsünü denemişim ve en uygunu bu şekildedir arkadaşlar. Yapın. Tavsiye ediyorum. Evet, bu orta damarlarda yapabileceğiniz basit şeyler. En kenardakiyle başlıyorum. Bunu taktıktan sonra bir üstten çıkıyorum. Ve burada 3 sırayı yan yana aynı şekilde yaptıktan sonra en sondakini de bu başladığımın seviyesinde yapıyorum. Bu şekilde basit arkadaşlar. Orta tohumu da yine aynı şekilde daha önceki videolarımda da var. Yine 85 defa simli iple sardım. Simli iple zor oluyor ama havludaki modelde de ip simli olduğu için bu şekilde yaptım. Güzel oluyor fakat zor oluyor ama yine de yapılabilir. Evet, şimdi bunun havluya eklenişini de göstereyim. Çok fazla sizi tutmayayım. <clears throat> Bunu beyaz iple dikeceğim arkadaşlar. Beyaz ip çünkü havlu pardon beyaz değil, kremle. Çünkü havludaki zemin krem. Çiçeğin üstünden çok da göstermeden ufak ufak bazı yerlerinden takacağız. İpimden bir kat çıkartıyorum. Bir katını çektim. Çünkü kalın olmasın. Tek katlı da dikebilirsiniz ama tek kat biraz daha zayıf cılız oluyor. Kesilebiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan şuradan bir yerden tutturalım.
Düğüm üstte de kalabilir. Sıkıntı yok. Fazla ipi keseriz sonra. Bu çiçeğimizin dal kısmına mı, çiçeğin yaprak kısmına mı? Şurayı kendiniz ayarlayın. Yani burası böyle mi olsun, şöyle mi olsun? <laughs> O size kalmış. Ben yaprağı getireceğim. Şöyle bakın. Önce şu alttan iğneyi alalım bir dışa doğru ipi. Evet, şuradan hemen tohumun altından, üstten görünmüyor zaten. Tohumun hemen hemen her etrafından dönelim. Bakın kendi ipi olduğu için de gözükmüyor fazla. Bunu daha nazik, daha kibar, daha göstermeden de dikebilirsiniz. O zaman da şu alttan tutmanız lazım böyle. Şöyle de dikebilirsiniz arkadaşlar. Evet, burası yeterli. Şimdi şuradan bir aşağı doğru bir kaydıralım. Buradan da ufak bir yerlerinden çok fazla üste çıkmayacak bir şekilde tutturduk mu tamamdır. Aynı şekilde şuradaki yaprağa da gelelim. Ve buradaki yeşil dal kısmını mutlaka tutturacağız. Çünkü ayrık duruyor. Evet, bakın burayı da tutturmamız lazım kesinlikle. Burada da çiçeğin yaprağına birkaç dikiş atalım. Tamamdır arkadaşlar. Bakın kalkmıyor artık burası. Arkadaki ipleri de yakıyoruz. Ve modelimiz hazır.
Evet hanımlar, modelimiz hazır. Çok da güzel oldu. Çok da güzel bir model. Evet, böyle bir havlunun tek kenar olarak gösterdiğim gibi arka kenardaki kayalar ve aralarına ufak aparatlar yapacağım. Bu şekilde fiyatı arkadaşlar en az 200 TL. Kaliteye ve işçiliğe göre tabii ki de değişir. En az minimum olarak 200 TL'dir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.